Yaygın inşaat ve onarım işlerinin Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk ikinci maddesinde özel vergilendirme sistemine tabi olduğu belirtilmektedir. kırk ikinci maddede bu tarz işlerin nasıl vergilendirileceği hakkında bilgi verilmektedir. Birden fazla takvim yılına sirayet eden inşaat, onarım ve dekapaj işlerinde kar veya zarar işin bittiği yıl kesin olarak tespit edilir ve tamamı o yılın geliri, yani bittiği yılın geliri sayılarak yine bittiği yılın gelir veya kurumlar vergisi beyannamesine gösterilir denmektedir. Buradaki dekapaj genellikle baraj inşaatlarında yapılan maden yatağı üzerindeki örtü tabakaları ve aralarda bulunan kaya tabakalarının kazılıp yüklenerek en yakın ve uygun yere taşınmasını içeren işlemlerin bütünüdür. Gelir Vergisi Kanunu kırkıncı maddesindeki açıklamaya baktığımızda yıllara yaygın işe ait kar veya zararın işin bittiği yılın beyannamesine gösterilmesi nedeniyle işe ait gelir ve giderler başlangıçtan iş bitimine kadar geçen sürelere ait ilgili dönem geçici vergi beyannameleri ve gelir veya kurumlar vergisi beyannamelerine dahil edilmez. Bu sebeple yıllara yaygın inşaat işlerine ait gelirler ve giderler iş bitimine kadar altılı gelir tablosu ya da yedili maliyet hesaplarında izlenmez. Onun yerine gelirler üç yüz elli ile üç yüz elli sekiz nolu hesaplar arasındaki yıllara yaygın inşaat ve onarım hak edişleri başlığındaki bilanço hesaplarında izlenirken giderler ya da maliyetler ise yüz yetmiş ile yüz yetmiş sekiz nolu hesaplar arasındaki yıllara yaygın inşaat ve onarım maliyetleri hesaplarında izlenir. Özel vergilendirme sistemine göre bir işin yıllara yaygın inşaat, taahhüt veya onarım işi sayılması için gerekli koşullar nelerdir? Birincisi, yapılan iş inşaat ve onarım işi olmalıdır. Yani bir temizlik ya da servis taşımacılığı hizmeti işi yıllara yaygın inşaat işi sayılmaz. İkincisi, yapılan işin taahhüde bağlı olması gerekir. Yani işi yaptıracak olan bir işverenin ve işi üstlenecek ve yapacak bir yüklenicinin olması gerekir. Ve aralarında işin nasıl ve hangi şartlarla yapılacağına dair bir sözleşme olması şarttır. Üçüncüsü ise işin aynı takvim yılı içerisinde başlayıp bitmemesi, yani bitiminin diğer yıllara sarkması gerektiği şartıdır.